Maruzatımdır. Cariyeleri yetmiş yaşında bir ihtiyareyim. İki evladımı Balkanlar Harbi'nde vatan uğruna feda etmiştim. Bütün ümidim ve yegane ciğerparem olan küçük oğlum bu seferberlikte ihtiyat zabit namzedi yetişerek Filistin cephesine gönderilmişti. Son günlere kadar kendisinden mektup alıyordum. O cephenin sükutuyla mektubun da arkası kesildi. Dar dünyada kendisinden başka kimsem olmadığına göre ne elemler içinde kaldığımı siz de takdir edersiniz. Haber aldığıma göre evladımın fırkası esir edilmiş imiş. Onun için size iltica ediyorum. Adresini de zirde arz eğiliyorum. İnsaniyet namına evlatlarınızın bağışı için teşebbüsat-ı lazimede bulunarak oğlumun hayat ve mematını bana bildirmeniz, hayatta ise sağlığına, şehit olmuş ise mağfiretine dua edeyim. İki şehit validesi olan bu ihtiyarenin istirhamatını kabul edeceğinizi ümid ile hayır dua ederim.